Selamun Aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bizim keçiler buraya gelmişler. Vallahi bizim keçiler yine buraya gelmiş. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar burada bir ses geliyor ama nedir? Bakın size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Dur bekleyin. Burası size bir şey göstereceğim. Durun size bir şey göstereceğim arkadaşlar, bekleyin. Nedir ya? Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın orası bir kapı var. Durun durun durun, bekleyin bekleyin bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Bakın orada bir şey var bence. İçinde bence bir şey var ya. Bence bir şey var arkadaşlar. Bekleyin. Vallahi bence bir şey var ama. Bakın. Orada taş maş indirmişler. Ben de gideceğim arkadaşlar. Bir şey yok mu yok? Acaba içinde bir şey yok mu arkadaşlar? Dur bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben çekiliyorum. Ne olur ne olmaz. Ben neyse buradan yukarı çıkayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bence içinde bir şey var. Ne olur ne olmaz. Bizim keçiler buradadır arkadaşlar. Acaba bence bir şey ses. Bak ses geliyor ama nedir? Burada. Vallahi arkadaşlar bizim bir tane koyun doğurmuş vallahi arkadaşlar, ses geliyor. Ben de kalktım. Bakın. Bizim koyunlar buradadır. Bir ses geliyor. Dur ben gideyim arkadaşlar. Bakayım. Vallahi bir tane koyun doğurmuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Vallahi yeni doğmuş vallahi arkadaşlar. Maşallah. Vallahi arkadaşlar şimdi doğmuş vallahi bakın. Sütü de yiyor. Sütü de yiyor vallahi. Bakın arkadaşlar ne olmuş arkadaşlar. Bizim köpekler de aşağı gidiyor arkadaşlar. Yine doğmuş arkadaşlar. Hala süt yiyecek bak.
Aha, süt yiyor arkadaşlar. Ha, tuttu valla. Bakayım. Hadi. Arkadaşlar saat kaçtır? Saat 1.30'a geldi. Şimdi doğmuş valla bak. Aha sütü yiyor arkadaşlar valla. Acıkmış ya. Yeni olmuş. Sütü yiyor valla. Aa, anana benziyor valla. <laughs> Ne kadar tatlıdır arkadaşlar. Anası. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar Ahmet eşeği getirdi buraya. Burada eşyaları indirecek. Vallahi şey yapacak arkadaşlar. Bakın arkadaş. Her o da geliyor. Kır kır. Ha bizim vallahi arkadaşlar bence yağmur geliyor. Vallahi bugün bence yağmur var. Ha bizim koyunlar da buradadır arkadaşlar. Bakın. Aha bizim koyunlar da buradadır arkadaşlar. Kara bakın arkadaşlar. Kır kır. Karo nasıl başını kaldırmış arkadaşlar. Ya. Kurtlara bakıyor arkadaşlar. Kuru, kuru. Ya. Gördün mü arkadaşlar Karo? Karo etrafına nasıl bakıyor. Ahmet eşyaları indiriyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Karo geldi, kuzu yanında oturdu. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ahmet de burada şimdi çay yapacak arkadaşlar. Yerini temizliyor. Karo. Vay. Bakın arkadaşlar Karo. Ha, kuzu kalktı vallahi arkadaşlar bakın. Kalktı vallahi. Karo. Karo bir bak Karo. Kuzu kalktı Karo. Gördünüz mü arkadaşlar? Kuzu kalktı. Karo. Kuzuya bakın arkadaşlar. Karo da tarafına bakıyor. Ahmet de burada çay yapacak arkadaşlar. Odunları çıkartıyor. Aha bizim koyunlar da oradalar arkadaşlar.
Arkadaşlar karı kuzuyu seviyor arkadaşlar, bakın. Karı kuzu seni öpecek, karı öpsün. Gördünüz mü arkadaşlar? Ona terk etmiyor. Çünkü karı kuzuları seviyor arkadaşlar. Hala arkadaşlar koyunları çevirdim. Ama bizim koyunlar oradadır arkadaşlar. Ahmet'in yanına gidiyorum. Bakayım çay yapıyor yapmıyor arkadaşlar. Ben de Ahmet'in yanına gidiyorum arkadaşlar. Karo. Bakın arkadaşlar, karo kuzu kucağına almış vallahi. Karo'ya bakın arkadaşlar. Ahmet de çay yapıyor. He, vallahi Ahmet sen çay yapıyorsan Ahmet. He, karo da. He, Ahmet kahvaltıyı hazırlamış arkadaşlar. Bakın. Ahmet de ateşi de yakmış. Karo. Karo bakın arkadaşlar. Kucağına kuzu götürmüş. Ahmet de çay yapıyor arkadaşlar. Ahmet eşeği de oradadır. Kuzu hiç kalkmıyor. Karo seviyor bakın. İkisi de birbirine benziyorlar arkadaşlar. Ya. Vallahi arkadaşlar yemeğimizi yedik arkadaşlar. Ahmet eşyaları kaldırıyor. Kuzu yine nereye gelmiş arkadaşlar, size bir şey göstereyim. Bakın kuzu da karoyu seviyor, kucağına gelmiş. Bakın arkadaşlar. Karoyu çok seviyor vallahi. Bakın kucağına gelmiş. Aha. Bakın arkadaşlar, kalktı vallahi. Karo sarı. Karo. Karışma kuzu oğlum. Gördünüz arkadaşlar. Ahmet onu şimdi eve götürecek arkadaşlar. Ahmet eşyaları topluyor arkadaşlar. Şimdi onu eve götürecek arkadaşlar. Ha. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel. Ahmet'e vereyim arkadaşlar. Ahmet onu eve götürecek. Bakın arkadaşlar. Anası, ana, sen anan geliyor geliyor. Ahmet eşyaları topluyor arkadaşlar. Karo da buradadır. Karo, kuzu kalktı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar eve gidiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bizim koyunlar böyle gidiyorlar arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Tato! He, tarafı da size göstereyim arkadaşlar.
Saat 12'den inşallah evdeyiz var arkadaşlar. 12'den evde gidiyoruz. Ha, bizim koyunlar yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Bakın. He. Bizim yayla güzeldir arkadaşlar. Hepsi otur. Bakın arkadaşlar. Bizim yerimiz süperdir arkadaşlar. Ay! Bakın arkadaşlar, şimdi bu tarafa geldik arkadaşlar. Oradan çıktık arkadaşlar. Böyle eve gidiyoruz valla. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, koyunları çağırıyorum. Gelsinler. Bakın arkadaşlar, benim koyunlar hiçbir yere gitmiyorlar arkadaşlar. Saat 9.30'a geliyor. 11'den inşallah evde oluruz. Bakın arkadaşlar, bizim koyunlar nasıl bir yere gitmiyorlar. Ya ben çobanım işte. Tato! Woo! Woo! Ya. Aşağıda size göstereyim arkadaşlar. Aşağıda böyledir arkadaşlar. He. Tato! Ya ben çobanım işte. Hey! Hey! Bakın arkadaşlar, bizim koyunlar hiçbir yere gitmiyorlar. Ot çoktur arkadaşlar. Bizim ot hiç bitmez. Bu hepsi ottur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bizim ot güzeldir arkadaşlar. Bizim koyunlar keyif ediyorlar vallahi. Bakın arkadaşlar. Hiçbir yere gitmiyorlar. Önü de çevirdim. <laughs> Bakın arkadaşlar, önü de çevirdim. Ha, bu tarafı da size göstereyim. Ha, bizim köy buradadır arkadaşlar. Bak, bizim köy buradadır.